Yeni bir Gezden Futbol kanalıma hoş geldiniz. Hemen bildiğiniz gibi oyun Asya Box'ları sürede getirdi. Ama sönmeri yok. Onu biraz üzüldüm. Biz CMG Plus önceden ayarlamıştım. Ve Vissel Kobe. İşte hemen maçımıza başlayalım. Oo, formaya bak. Sarı sarı, çok güzel forma yapmışlar. Ama gerçekleri aynısını bilmiyorum.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ama formaları gerçekten iyi yapmışlar. Oyunun seyircileri coşmuş. Ne biçim yapmışlar seyirci. Ama en azından oyunun kendisi güzel. Ben artık çalım atmayı pek öğrendim sayılmaz. Gel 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 gel. Hop ah ya. Bir çalım atayım derken topu kaybediyoruz. Hop. Hop. Oh. Gel kardeş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop bir çalım. Hop. Ya orada ben sağa kaydım. Ah. Ah. Al kardeşim topu. Al. Pas ver lütfen, pas ver. Uzat, pas ver. Koçumsun. Dur. Ben şuna pas vereyim. Şuna pasımı. İyi. Hop. Ve pasımızı verdik. Pizarro gol! Pizarro! Erken gol bulduk yine. Hatırlarsanız hep ikinci dakikada gol atıyorduk. Oyunda Süper Lig olması gerçekten üzücü. Türkiye'ye niye koymamışlar anlamadım. Türkiye'de yok ki oyun. Türkçe'ye koymuşlar, Türkiye'ye koymamış. Haydi haydi. Pizarro, Pizarro. Pizarro gol. Gol, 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 gol. Gördünüz mü golümü? Arkadaşlar sizden mükemmel bir like bekliyorum. Of, sizden bir 7000 like bekliyorum.
After 22 minutes is number 29,
Hemen şöyle bir saniye. Hemen Umbrella. Ne haber? Kayıkçı. Kaleciye koşalım, kaleciye koşalım, kaleciye koşalım. Ay. Ya biz hiç kaleciden alamıyoruz. Hiç böyle bir şans gelmedi. Aa, orada yamuk verdi. Böyle de yamuk vermiyor ya. Aa, gerçekten yamuk atıyor. Şut çek. Vuruz gol. Oy. Oy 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 oy. Nefis bir gol ya. Ben hayatımda böyle gol görmedim. Ah, bir dakika. Kafayı yedim. <laughs> Hop. Al topu. Bir taraftan kayarsın. Bir taraftan alarsın. Koşuyorum kaleye doğru. Kalecime basımı verdim. Kaleciye bak. Adı Gonda. Hop. Naber, naber papuç yarım. Gel gel. Hop. Gel gel. Ösiko, ösiko. Hop. La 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 la. <laughs> Bir türlü topu alamıyorlar. Hop, ben şöyle uzağa pası vereyim derken yine biz topu coşturduk. Hop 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 Ronaldo. Arkadaşlar burada Ronaldo var. Vallahi Ronaldo var. Ronaldo'yu gördüm. Vallahi billahi Ronaldo'yu gördüm. Orada gerçekten Ronaldo vardı. Ronaldo'yu gördüm. Adamın üstünde Ronaldo yazıyordu. Bizde Cristiano Ronaldo var. Şansa bak. Bilmeden Cristiano Ronaldo'yu seçmişiz. Aa bak, bu Ronaldo'muş. Dur. Şu an topu
Two added minutes has been indicated.
evet, ben bir Ronaldo'yu ya ilk yarı bitirdi, Ronaldo'yu gösteremedim ya. Ronaldo'yu çok merak. Çünkü aslında Ronaldo öyle bir gol atmak istiyor. Pizarro bu. Pizarro. Şivarski. Ude. Şivarski. Al topu Şivarski. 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 Aldı topu, tekrar kaybetti Şivarski. Dur. Dur. Kardeşim bir. Bakın şu anda top ayağında olan kişi Ronaldo. Üstünde Ronaldo yazıyor gördüğünüz gibi. O şu anda İde'yi kontrol ediyor. Biz de Ronaldo'yu kontrol ediyoruz. Kardeşim adam ne biçim oynuyor? Bir çalım atamadım ne? Etrafta dönüyorum şu anda.
Tüm maçı böyle yapamayız. Evet. Cristiano Ronaldo'dan Pisaro'ya. Pisaro'dan Sanata'ya. Sanata. Uy. Oho, top düşürdü adam. Güzel gönderdi. O zaten ayağa varsa ayak basar ilk insan olur. Dur dur dur. Tacı kullananı seç. Sen tabi sağ olmasına bak. Bakın burada Ronaldo var. Ronaldo'yu seçtim. Ronaldo şu anda topu eline alan kişi Ronaldo. Zanava Ronaldo'nun suratını yanlış yapmış. Evet, şöyle aktardık basını. Top hop çap. Sepete alacak topu. Hakem ne var? Offside, offside. Gecenin offside diyor. Ay kaleci nereye çıkarmışlar? Topu almam lazım. <coughs>
The attendance for this match was 71,550.
Oho! Geç. Yine kaleci çıktı. Arkaya, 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 arkaya. Arkaya, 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 arkaya. Oha Suzuki. Hop. Topu aldılar. Çabuk olun. Ronaldo. Koş lan Ronaldo. Aferin lan. Adamsın. Uzaklaştıran top bu. Oo, ne yaptın? Kısemeto, Kısemeto, Kısemeto. Yetişemedi. Uf. Adam ama mükemmel oldu. Şudur geç.
Substitution in progress.
Dur dur dur. Şöyle. Döndüreyim ben. Allah. Tekrar döndüreceğiz derken hata yapıyoruz. O. Evet, yine top kaybettik. Ve hava topunda hiç başarılı değil. Ay bir kişiye 10 kişi saldırıyoruz ya. Sen kimin kalesine geliyorsun he? Hop. Aralardan paslaşalım. Ve hop. Dur, geri döneceğim, geri döneceğim. Kaleciye pas vereceğim, bakalım ne yapacak. Bak şimdi kaleci çok çok vuracak. Allah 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 oh.
Le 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 le. Haber, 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 haber. Buradayım, buradayım. Ben topu coşturacağım. Top adam Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Rinal, Kagawa sürekli pasa basıyor. Basıyorum, ne yaptım bilmiyor. Ya yine mi offside? Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Aa kaleci. Aa kaleci kaleye geçmedi. Kaleci ya. Ya uf. Kaleci kaleye çıktı. Aldık, kaleci kalesi de değildi ya. Doğru yerde aldık ama şut çekemedik. Evet, kısa video şunlar. Gelsin arkadaşımız. Oo, oh, al al al. Oh. Gördünüz mü? Ay! Dünya kadar yavaş vurdum, gol oldu. Dünya kadar. Bakın. Bakın ne kadar yavaş vurdum, gol oldu. Dünyanın en yavaş şutunu çektim. Nasıl gol oldu? Baksana şuta. Gayet yavaş bir şut. <coughs> Ben koşuyorum, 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 koşuyorum. Koşuyorum. Disaro, Disaro, oh, Disaro. Allah seni bildiği gibi yapsın. Dur ben geriye döneceğim. Biraz karmaşa oldu. Ay. Ne oldu şimdi? Maç bitti. Arkadaşlar bugün sizden en az 7000 like bekliyorum. Çana tıklayarak videolarımdan haberdar olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derslerde futbolda görüşmek üzere.